Bot size geldi. Yaptı mı ne yap? Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün takım arkadaşımla birlikte maçı win'e zorluyoruz. Kimle? Memo'yla. Flexible Memo'yla arkadaşlar. Bildiğiniz duo squad oynuyoruz. Ekiplere karşı bir şekilde aradan çıkarıp zorla win'e getiriyoruz maçı. Beğeneceğinizden eminim bu maçı. İyi seyirler. Bak Botçuk'ta yine Firavun kıyafetleri. Lükse bak ya. Biz onu almak için neler çektik haberi yok.
Abi oyunun sahibi.
Bu neydi şimdi?
Ee, Memo gitti beyler. Memo'ya dikkat etsenize bir. Bak bitme, bitirmesin ha.
Yok, bitiremiyor kanka. Fırının çatısına çıkmış şurada. Bir tane de önünde duvarın arkasında.
Abi bana da gel.
Geliyorum.
Size üç x getireceğim bir adet.
Kaçıyor duvarın arkasındaki.
Adam geldi önümde.
Yo yo kanka o kaçıyor kaçıyor. Sana geliyor. Musab vurabilirsin.
Abi bana rushlıyorlar. Bende
Nerede?
Yok
Info, info, info.
tabanca var.
tabanca var adamda, tabanca var.
Araştırmıyor lan, elinde tabanca var.
Nerede ya? Info.
Kanka fırının çatısında adam. Bir tanesi de kulede.
Chat'e.
Bir tanesi de kulede. Sezer. Eğil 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 eğil.
Abi bana bakabiliyor musun?
Tamam bayıldı o. Be, şuradaki bayıldı beyler.
Tamam çatım kaldı. Hayır abi bayılmamış adam.
Çatı değil.
Memo tepede, tepe tepe tepe.
Benim üstüme bakabiliyor musun Ersin abi?
Tamam o öldü. Bak bakmaya çalışayım bir dakika.
Üstümde.
Info atsana be.
Silahın var mı kanka?
Üstümde üstümde.
Sezer.
Kanka
Ya bombayı
Üstünde mi?
akrep var sadece.
da kendim. Üstümde hani çatımda.
Ha tamam. Bir dakika.
Çatı değil, son iki K varmış.
Silahım yok. Tabancam var.
Atladı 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 göremedim. Çık sen yukarı. Sen yukarı çık şimdi. Bakacağım ben ona. Gel, geliyor geliyor. Lan bot mu? Atlasana.
Abi adam yukarıdaymış ya. Ersin abi.
Ne?
Adam yukarıda.
Lan arkandan çıktı ya, görmedin mi? Ses kasmıyor mu?
Bomba patladı. Duymuyordum ki.
Atla dedim sana o yüzden. Bir S S atıyor bunu.
Dur dur, sağını alamaz mıyım ya?
Abi yirmi tane evden bir tane tabanca çıkıyor ya.
Oğlum var ya full atlayacağım, ben de oradan vurmaya çalışacaktım.
Ben yeni buldum vallahi silah.
Gelsenize şunu basalım ya. Tek başına orada. Musab'ın olduğu bina.
Musab'ın olduğu bina mı?
Aynen aynen öldü Musab. Burada burada. Ha bu ne?
Bot.
Ha. Arkadaşına katılmış olabilir ama.
Ne oluyor lan?
Peki.
Ee, Memo bir gel bakayım.
Memo?
Sağdan değil mi? Gel gel. Sezer bir kontrol et. İçeri içeri. İçeri girmen lazım. İçeri içeri. Sezer içeri gir.
Tamamdır.
Aa, adam solda.
Dostum bu.
Tamam solda bir tanesi. Onu aldık. Gir abi. Sağda bir kaldı bildiğim kadarıyla.
Ben cam basıyorum kanka.
Tamam şşş.
Ha gördüm gördüm gördüm. Şuranın çatısında.
Info versene.
Şuranın çatısında.
Yok şu önümüzdeki nerede peki? Onu görebiliyor musun? Ha, onu mu işaretledin?
Aha çatısında.
Onun üstüne mi çıkmış ya? Oo, beni arkadan vurur ha. Yok o çok gözükmeyecek. Ama Fury basılır gibi. Beni alsana bir ya.
Gel kanka. Beni vuran çocuk işte.
Aa, V S S atmadı mı bu?
Evet, V S satıyordu. Minisi de varmış.
Bir şey istiyor musunuz benden? üç x verebilirim bu arada.
Solda diğer adamı da solda. İkisi aynı evdeler şu an.
Aa, acaba Fury kalmadı mı ya?
Şurada.
Fury gitti mi acaba, anlamadım.
İki kişi orada. Tam bunlar Free'dekiler işte. Memo'yu vuranlar bunlardı.
Ne ara gittiler ki oraya?
Bunlar şeye açıldı. Şeye. Ya bir tanesinde silah yoktu ki zaten Musab'ın yanına giden. Tabancayla gelmedi mi Musab oraya o? Vurmadı mı onu?
Kanka burada sıkışmayalım. Ersin bir şey yapalım ya. Başka yere gidelim.
Kanka burada sıkışmayız. Bunlar yoldan çıkarlarsa direkt vururuz ki.
Bir headshot yedi.
Kanka adamda mini var. Scope var. Acaba karşımızdaki...
Biri de evin içindeydi.
O büyük ihtimal.
Aa burada burada.
Sezer gelsene bir.
Nerede?
Bot olmasın lan bu. Alıyor alıyor, çalıyor.
Bot.
Çalıyor.
Öyle bir şey yok.
Tamam bayıldı o.
Hiçbir şey yok ya. Ee, ben yukarıdaki hangara gidiyorum ya. Oraya bir bakayım.
Onu uyandıracak birisi var mı?
İki kişiler kanka onlar.
Tamam artık ilerleyebiliriz o tarafa doğru. Burası temiz.
Dostum bir dakika şu hangara bakayım da. Oha ya.
Dikkat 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 dikkat. Sezer öleceksin.
Tam da geldim M dördün üstüne düştüm ya.
Bitirebiliyor mu kanka?
Yok kanka hangarın içindeyim, sıkıntı yok.
Sen de Memo.
Ama ben nasıl gideceğim ki?
Ben geçebiliyor muyum? Nereden atıyor lan adamlar?
Gel kanka.
Ya silah yok ki, akrepli şey pompalı var, hiç bakmadım bile, dönmedim.
M dört arkası da bıraktım sana.
Yeleğim de yok.
Şunları alır takarsın kanka.
Tamam.
Oraya geçmesi lazım onun. Beyler odak benim şimdi ha.
Kit falan var mı kanka?
Kanka bıraktım bir tane kit buraya. Al onu.
Ha öyle bir şey mi var?
Dostum bir dakika geliyorum.
Ersin bayılma sakın ha.
Benim basmam lazım.
Oo. Hayır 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 hayır.
Dostum yapma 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 yapma. Bir dakika.
Basma, beraber alırız zaten.
Geliyoruz biz.
İki kişiler kanka.
Basıyorum basıyorum.
Dostum yapma bence öyle bir şey.
Geliyorum şu an. Bak iki yüz elli metre.
Dostum duvarın arkasını bir cover al. Geldim, az kaldı.
Lan ne ara uyandırdın be. Eve girdi ya. Oha be.
Solunda mı?
Sağımda.
Info var mı tam adamın yeri?
Yok. O yüzden biraz uzaktan oynayacağım ben bunlara.
Sağında derken şey
Bak şu çatılı ev var ya. Onlardan birine gittiler işte. Buradan çıktılar. Ya hemen tuttu var ya.
o, o zaman benim önümde mi?
Bak şu evlere dikkat edin işte. Ben yukarıdan oynayacağım.
Ha.
Tamam gördüm birini.
Bence ikisi de kırmızı da şu an. Ben bir tanesini gördüm.
Tamam biri gitti. Diğeri de burada. Çık bakayım oradan.
Nerede? Kırmızıda mı? Kırmızıda mı?
Tamam tamam bunlar bitti bitti. Bitti bunlar. Çık oradan kardeşim.
Bir önde.
Tamam.
Evet.
<coughs>
Adam ölmemeye yemin etmiş ya. Skopları da bulmuşlar. Oh, keyfe bak.
Beyler çıktı adam. Sizde. Bir daha geldi.
Ya demirden göremiyorum.
Solu alsana. Sol, sol zıplıyor bak ona göre dikkat et.
Bir dakika.
Bomba yok mu?
Atıyorum atıyorum.
Sol size geldi.
Şu ağaç kon-
Kanka bakmıyor muydun ona?
Tamam me memo'yu alsana.
bakıyordum kanka.
Memo'yu al. Bendesiniz.
Şey attım.
Memo'yu al.
Ben alacağım, ben alacağım.
Bir tut kanka beni.
Ha Sezer mi düştü?
Ya şu ağaç gözümü nedir arkadaş? Hepsi kamerayı kapatıyor ya.
Girdi mi o içeri? Aynen girdi. Tam orada adam ya.
Karşıdaki duvarda, karşıdaki duvarda.
Ya girmemiş. Burada burada önümde bir tane.
Kanka bir açık versene sizler şu açığa. Bu tarafa bir açık ver. Duvarda vuracağım.
Kanka veriyorum açığı.
Dışarıda geziyor bir tanesi.
Bak tam burada kanka bir tanesi duvarda.
Tamam kanka patlatıyorum bir dakika.
Tam karşıda.
Söylesene yerini.
Yemez onu ya.
Burada mı?
Aynen oradaydı.
Bir dakika ben sağdan dolanıyorum. Aa sis var burada.
Bak sağa geldi. Aynen.
Adam burada, adam burada, adam burada, adam burada.
Evet evet orada. Orada orada aynen.
Kayanın arkasında. Kayanın arkasında.
Hangi kaya? Sağ mı?
Bu.
Yuh oraya ne ara gittin? Hadi. Sezer.
Efendim. Çıkıyor muyuz?
Darlıyorum ben adamı. Sana çıkacak. Sana çıkacak.
Tamam ben de burada çıkıyorum.
Sana çıkacak adam.
Helal.
Düştü.
Öldü. Direkt öldü. Üstteki adamı bombaladınız mı?
Adam kendi kendine patladı. Patlattı.
Aa.
Dostum o şey var ya, arabanın sol tarafındaki o çıkıntı. Onun yüzünden adamı bir tane sıkamadım ha.
Aa. Ee, ha.
Hiçbir şey göremedim.
Orada frenledim aslında dedim.
Kör ediyor direkt.
Belki yine bir şey yaparsınız da. Drop'ta son durum nedir? Groza beyler almak isteyen. A V M mi var? Hadi bakayım. Yok. Gidelim. Abi sen bugün bir dalgınsın harbi ha. Sen hiç konuşmuyorsun, sessiz sakin. Hayırdır? Nedir derdin? Söyle.
Sabahtan beri konuşuyorum daha. Nasıl konuşuyorum?
Ba- ne? Arkadaşlar Musab mı?
Ne? Ne?
Musab mı Memo mu? Bir yazabilir miyiz chat'e?
Tamam yazalım.
Musab mı konuşuyor Memo mu? Yani Musab'sa Musab sadece. Mesela bir kıyaslama yapalım. Bakalım kim konuşuyor.
Abi ben ne alaka?
Var ya.
Ben senden çok konuşuyorum.
<laughs> Öyle değil oğlum. Öyle değil. Aha. Yani konuşmuyor Memo. Onu şey yapmak istiyoruz. Deneme. Şu an mesela sen dinlendin.
O U A Z'ın sahipleri ha bunlar. Galiba. Dedin ya U A Z var orada.
Toki, aynen Toki'den de çıkmazlar şimdi onlar.
Boost'u olan var mı ya?
Toki iki yıl arkadaşlar kalacağız değil mi? iki yıl.
Boost kanka gel bakayım.
Hedef kaç?
Kanka versene ya.
Kaç yılına kiraladık?
<laughs> Kök salana kadar.
Kök kök mü salıyoruz? Tamam tamam arkadaşlar. Gidelim beyler.
Dört güzel bence aynen.
Şey diyorlar, biz burada rank kasıyoruz.
Hiç gerek yok.
Hiç karışma bize. Hani etrafımızda birileri gezerse ateş ediyoruz biz. Bizim olayımız bu diyor. Rahatsız ediyoruz diyor
Geldim.
Evet.
insanları. Gidelim. Tamam kardeşim sen bilirsin. Nasıl bir oyun stilidir ya. Şuraya geliyorlar abi. Hem Toki hem Toki kenarı. Oradan böyle rahatsız etmeler falan. Ya abi bırakın ya. Böyle oyun mu var? Sanki var ya, oyunda hile var. Yok daha ha. Oyunda hile de yok.
Aa solda kapı atmışlar.
Bitti zaten. Bak herkes Musab diyor.
Bak sola kapı atmışlar.
Bak. Aynen aynen. Memo yazan yok ha. Memo. Kusura bakma kardeşim.
Dostum drop'u alalım ya orada.
Kanka chat sen ne diyorsan onu diyor.
Yo. Oo çete. Ne? Çete ne dedin sen? Lan adam mı lan şu?
Ben, ben bir şey demedim kanka.
Oo sen chat'e ayıp ettin abi. Ne Chat'e ayıp ettin sen.
Hayır. Memo yapma yapma Memo yapma adamlar.
Bir şey yapmıyorum.
Çok sıkıntı ya. Baksana. Kanka ben oradan baygın yaptım.
Göremedim.
Basabiliriz ha. Canınız iyi mi?
Benimki full.
Bu evde mi bunlar? Nerede acaba? Aynen. Şuradan bir baygın yaptım ama diğerleri gözükmüyor. Ha gördüm. Ay ne?
Ne oluyor?
M yedi yüz altmış iki mi?
Nasıl?
Evet.
Kanka dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Hadi bakalım.
Ama düz duruyordum. Belki de şey yaptı lan.
Gel gel gel. Gel
Bana nasıl
Kanka iki üç tane üste
gel görmüyor görmüyor görmüyor
vurdu bu kadar?
sıktı.
Ben onu anlamıyorum ya.
görmüyor.
Sana da mı vurdu?
Yuh. Aynen.
üç tane sıktı ha. üç dört tane sıktı. Kas yeleğime vurmuş mu? Çünkü sadece headshot yemem lazım o süre zarfında.
Memo sana buradakiler mi vurdu?
Aynen aynen kanka, bu aşağıdakiler.
Ersin'i sol taraftan vurmadılar mı? Sol evden vurmadılar mı?
Ba evet ben soldan yedim. Sol, sol taraftan. Beyler.
Aa bu. Bu sıkan işte.
Şu Fernando muydu ismi? Kanka dikkat et var ya.
Ben şimdi hiçbir göstermeden nasıl bayılıyorum? Bana birisi açıklayabilir mi bu durumu?
Ne bileyim abi.
Ama bak uyandıramayacağız seni ha. Sezer bulaşmayın lan hiç kimseye.
Kanka ben duvar buradayım buradayım ya.
Ben kimseye bulaşmıyorum. Adam basıyor, adamlar basıyor, adamlar basıyor.
Alsana al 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 Sezer. Sezer al.
Neredesin?
Sezer kit lazım bana.
Zıplıyor bunlar.
Kit mi? Kanka kit yok. on beş tane sargı biz var.
Ha, bilerek yapıyor. Ah ben sizin bir adamınızı bitirmez miyim şimdi? Gel bakayım yakına sen. Sen gel yakına.
Kanka kit versen Ersin varsa.
Kit sargı kaldı.
Tam sargı Sezer.
Bekle bekle bekle. Diğeri nerede?
Ha kanka, kanka sargı biz var.
Sargı.
Al attım kanka. Diğeri duvarın arkasında.
Aynen.
Kaçıyor evin içine.
Evin içine girdi aynen. Beyler ben yakın oynuyorum.
Yaklaşıyorum sana. Bana başka bir yerden sıkıyorlar.
Burada, burada.
Başka bir yerden sıkıyorlar.
Önümüzde.
Burada önüme geldi.
Evet. Abi hem zıplayıp hem de e, ateş etmek ne oluyor?
Başka yerden sıkıyorlar ha bunlar.
Anlamadım.
Two hours later.
Burada.
Bir ses aldım da. Oo beyler. Sol gelmiş. Gel orayı basmamız lazım acil. Acil basmamız lazım.
Yukarı mı solu mu?
Evet evet.
Bak seni vuran adamların ne olduğunu bilmiyoruz ha.
Aynen o yüzden çok göstermeyeceğim ben oraya. Bak bak. O nereden geliyor?
Ev, evler bakacak size, evler evler.
Ha şu
Bak bak arkadan
Arka ev var da
arkadan mı geliyor?
sıkıyor, arkadan arkadan.
abi.
Araç geldi.
Oha.
İki araç oldu burası. Bir buggy geldi. Benim yanıma gelme lütfen.
Bir dakika geleceğim.
Ya abi bu nasıl bir şey ya? Sağa da geldi, solda geldi. Hadi bakayım. Çıkışın içinden şimdi. Önümde. Düş. Ama güzeldi.
Alan dışılar.
Gel Sezer gel gel. Sezer şuraya dikkat et. Bak şuradan atış geliyor habire.
Dönsün. Biliyorum biliyorum ben buradayım, ben buradayım, yatıyorum. Canımı basıyorum.
Ha Memo.
Bak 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 bak. Lan nereden atıyorsun? Ne alakası var? Şş. Bak o görmüyor. O çocuk görmüyor ha sağdaki. Memo nerede? İnfo atsana.
Ya bu evdekiler de sadece bana mı sıkıyor?
Kanka burada önümde önümde.
Ben
Bayıldı da. Bak o çocuk görmüyor ha. Şş. O çocuğa dikkat edin. Hala bana atıyor.
Helal.
Ön taraf bitti mi beyler?
Burada var, burada var önümde kanka.
Bak görüyor musun? Bak bak. Oğlum bu ne lan?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık.
Abi şuradan da bize V S S geliyor. Ayrıca şuradan da biri M K atıyor iki yüz elli beş.
Dostum V S S'i de özellikle benim bekliyor. Ben anlamadım. Size kimse sıkmıyor.
Bana da geldi.
Ben bir çıkıyorum beni
Bana
Kanka şurada adam,
vuruyor.
da geldi.
adam burada bak. V S S'li.
O V S S.
Atamadım.
Ha gelmişler gelmişler gelmişler. Adam var. Gelmişler adam var.
Kanka gelsene gel.
Baygın.
Gel gel. Sezer gel. Memo bombalasana kanka o tarafı. Şu ağaç var ya, büyük ihtimal şu ağaca gidecek. Oraya atarsan daha rahat olur. Geldi. Sağ, aa sağda da var.
Sağ geliyor Memo. Sağ geliyor. Memo sağ.
Memo sağında.
Sağ yok kanka, hani burada yok.
Var var. Aa bak şurada.
Var var adam var orada.
Kafası gözüküyor. Tamam Sezer.
Bilgisayar nasıl donuyor ya.
Önümde.
Sezer önünde. Yattı mı, ne yaptı?
Aa burada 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 burada.
Aa buradaymış ya.
Hala yatıyor mu?
Ya yatıyor ya.
Yatıyor yatıyor.
Üçü yatıyordu ya.
Abi adamlar dört kişi gelmiş buraya. Kanka bak şu şurada bak M K'lı abiri beni tarıyor ha. Ona dikkat edin de. Edin. Et. Et. Artık et. Ay, ay, ay.
Edeceğim edeceğim.
Abi keskin nişancı da bulamadık.
Kar doksan sekiz vardı orada. Ben almadım ama bilerek.
Harbi mi? Neyse kanka aracımız var, biz buradan oynayalım ya.
Burası iyi şu an zaten kanka. Gitmeye gerek yok bir yere.
Şu bak Adrenalin Caner var ya. Onun arkadaşından biriydi ha bana sıkan. Ah alan dışından geliyor.
Önümüzde iki ekip.
Neyse ölmüştür herhalde. Şimdi nasıl gitsek?
Orası dolmuş ama herhalde.
Kanka gir içeri gir. Adamsın.
Kimsiniz lan?
Lan burada.
Kimsiniz? Ne diyorsun?
Kanka içeri giriyorum ben.
Gel kanka içeri.
Ufak. Gel lan. Kanka kıpırdamasan. Aa Fernand'u vurmuşsun lan.
Memo kıpırdama. Memo kıpırdama.
Cam bas kanka.
Kıpırdama.
Girdi girdi mi?
Memo çıkman lazım şimdi. Tehlike. Dur bir yelek bakayım. Abi yelek yok ya.
Üst kata gel, üst kata gel.
Bombaladım bir dakika. Öldü senin adam da.
Çok iyisin.
Hah şu yeleği alayım ben. Bayıldı.
Bir baygın, bir baygın.
Aynen canımı basacağım kanka ya. Sen bir şeyler yapsana. Kafa geliyor.
Diğer taraf kafa atacak.
Kanka şu an göremiyorum kimseyi. Kafa gelmiyor kanka.
Hadi tutun lan.
Şimdi geldi.
Ha tutundum. Tam çatıdayım.
Helal, süpersin. Ben yukarı çıkıyorum. Bunlar yiyor birbirine.
Memo hiç şey yapma.
Kanka çattasın değil mi? Çattasın değil mi?
Aynen çatıdayım çatıdayım, sıkıntı yok.
iki ve iki büyük ihtimal.
Tamam iki iki.
Memo.
Onları da yok.
Benzin, benzini patlatacağım, sakın orada durma da şeyde, balkonda.
Efendim efendim. Tamam tamam.
Memo neredesin sen? Ufakta mısın?
Kanka ben merdiveni tutuyorum.
Abi benzinliği niye?
Merdiveni tutuyorum.
Onu niye tutuyorsun ki? Adamlar zaten aşağı alt katta.
Biliyorum. Çık çık çık. Atla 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 aynen. Ya, en iyisini yaptın şu an. Kanka çıkma çıkma sakın çıkma. Göremem seni.
Sol geldi.
Memo. Ah benim benim görebileceğim yerlerde ol yeter.
Kanka rahat ol, rahat ol. Adamlar bende. Kör noktaları tutuyorum ben direkt.
Bekle kanka. Sıkıntı yok. Bomba çekti ona göre. İkinci kata çıkıyormuş gibi yapsana. İkinci kata çıkıyormuş gibi yap. Memo. Ben de buradan dalayım.
Kanka.
Olur mu?
Tamam.
<laughs>
Helal. Eyvallah. <laughs>
Helal abi.
Taktik o da eyvallah. <laughs> Kanka bak son bir mermi kalmış ha.
Niye?
Adam öyle düştü. Mermiler gitmedi ki adama. Ulan başkası olsa var ya bizi direkt bitirir.
Ha serbest atınca gitmiyor ya. Serbest atınca gitmiyor.
Yok çok kötü. Ya şans.
Abi oturunca çok sağlam gidiyorsun ama.
Şans şans ya. Şans gerçekten hani denk gelirse abi. Şu an mesela denk gelmedi. Çok kötüydü mesela şu anki sprey. on iki ile yirmi iki puan. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.